Her şey yoluna girdi derken bir de bu pislik çıktı.
Lütfen beni bir daha sevginden mahrum etme.
Biri benim katil olduğumu biliyor.
Eskisi gibi birlikte vakit geçirelim. Çok uzamadım artık bu mesele. Farkındayım, evet. Hata yaptım, özür dilerim.
Senin özründe bile bir kibir var. Sen yanlış anlaşılmadın.
Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle yine ekran başına kilitleyecek. Bir yanda Nursema ile Firaz arasındaki sarsıcı ayrılık, diğer yanda Mustafa'nın gizemli dönüşü dizide kartları tamamen yeniden dağıtacak. Firaz'ın içinde bir süredir taşıdığı suçluluk duygusu sonunda patlayacak ve Nursema'ya her şeyi itiraf edecek. Fakat bu itiraf geri dönüşü olmayan bir yıkımın başlangıcı olacak. Nursema, sevdiği adamın ihanetiyle bir kez daha kalbinin kırıldığını görecek. Bu defa gerçekten bitti diyecek. Öte yandan dizinin en tehlikeli karakterlerinden biri olan Mustafa geri dönüyor. Ancak bu sefer daha karanlık, daha planlı bir şekilde. Pembe'nin intikamını almak için Işıl'ı hedef alacak. Fakat bu intikam planı sadece Işıl'ı değil, tüm Ünal ailesini etkileyecek bir zincir başlatacak. Ve gelelim Ömer'e. Kaza olayını gizlemeye çalışsa da artık sırlar bir bir çözülüyor. Güvenlik kamerası kayıtları ortaya çıktığında tüm taşlar yerinden oynayacak. Kıvılcım ve Ömer için zor bir dönem başlıyor. Her şeyin üstesinden gelmeye çalışan bu iki karakter, kaderin onlara hazırladığı yeni fırtınaya hazır mı dersiniz? Sizce Ömer suçsuz mu yoksa sakladığı şeyler daha mı derin? Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü gelecek bölümde çok daha büyük patlamalar olacak.